Dinliyoruz ve yargılamıyoruz.
Dinliyoruz ve yargılamıyoruz. Ben başlayayım mı?
Hadi başla.
Sana düşünecek bir zaman vereyim.
Tamam.
Sana dövme yapmayı sevmiyorum.
Biliyorum.
Çünkü...
Bunu biliyorum. Çünkü yerimde durmuyorum. Bunu biliyorum. Bu olmaz.
<laughs> İyi, tamam, o zaman başka.
Diğeri.
Tamam. Dinliyoruz ve yargılamıyoruz.
Dinliyoruz ve yargılamıyoruz.
Bazen çok acelemiz olduğu zaman çok yavaş hareket ediyorsun ve çok <laughs> sinirleniyorum.
Yapıyorum bunu. Dinliyoruz ve yargılamıyoruz.
Dinliyoruz ve yargılamıyoruz. Sen de sıra.
Ha. Bazı zamanlar mesela bir yere gidecek oluyoruz. Hazırlanacağız. Ama sen o an kıyafetlerini bulamıyorsun ve çok sinirleniyorsun.
Evet.
İşte ben de bunu sevmiyorum.
<laughs>
Ve evet. Diyorsun ya işte şey diye. Ben gelmiyorum.
Evet, onu diyorum ama.
İşte onu diyorum yani.
Ben <laughs> gelmiyorum. Dinliyoruz ve yargılamıyoruz.
Dinliyoruz ve yargılamıyoruz.
Heh, tamam.
Daha bulamadım.
Bir yere gideceğimiz zaman, yani atıyorum bir boş günümüz var.
Hı hı.
O boş günde illaki benim ne yapmak istediğimi soruyorsun.
Ha,
İstiyorum ki mesela sen bir plan yap, bir şey yapalım falan ama hep bana bırakıyorsun. Bundan çok rahatsız oluyorum.
tamam.
<laughs> Dinliyoruz ve yargılamıyoruz.
Dinliyoruz ve yargılamıyoruz. Düşüneyim.
Düşün.
Dur ya bir- şu an aklımda bir şey yok ki. Dur, bulamadım.
Bulamıyor.
Yok.
Neden?
Kızdığım bir şey yok.
Benim var. Ee, akşamları böyle yatakta sürekli tırnaklarınla oynuyorsun.
<laughs>
Sanki böyle pisliklerini yatağa atıyormuşsun gibi geliyor. Çok rahatsız oluyorum.
Bunu da biliyorum.
<laughs> Ya. Hiç mi gelmiyor bir şey aklıma?
Ya varsa da şu an aklıma hiçbir şey gelmiyor ki düşünüyorum.
İşte mükemmel bir insan.
Eylem.
<laughs>
Demişler. Ananı babanı onu seçemezsin ama karını seçebilirsin. Dinliyoruz ve yargılamıyoruz.
Dinliyoruz ve yargılamıyoruz. Şimdi senin bir tane tişörtün vardı, tamam mı? Yeşil. Böyle üstünden çıkarmadığın, paspas ettiğin bir koyu yeşil haki bir tişörtün vardı.
Hangisi de o?
Ayrıldığımızda o bende kalmıştı. Sonra barıştığımızda sen uzun süredir onu aradığını söylemiştin gibi bir şey.
Üstünde kartal gibi desem bir şey vardı. Ha.
<laughs> Ondan sonra ben de sonra evlendikten sonra gizlice dolabının içine geri koydum. <laughs> Ben de değilmiş gibi.
O şu an bende mi?
Ama sen de mi diye sormuştun. Ben de hayır demiştim.
<laughs> Doğru. Gaziemir'deyken aradım ben bir ara onu. Canı sağ olsun. Yenisini alırsın bir şey olmaz.
Ne yaptım? Kokluyordum ben onu.
Uy kokuyor muydu sen onu?
<laughs>